Herkese iyi akşamlar. Katılımını bekliyoruz. Mehmet Hocam merhaba.
Merhaba Yasin Hocam.
Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Hoş bulduk hocam.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız? İyisiniz?
Sizler de sağ olun. Bu arada kıymetli velilerimize, değerli öğrencilerimize, saygıdeğer takipçilerimize de hoş geldin diyoruz. Nasılsınız hocam? İyisiniz inşallah bugünlerde.
Teşekkür ederim. Sağ olun hocam. Ee, herkesin bu arada Kadir Gecesi'ni kutluyorum. Herkese hayırlar getirmesini diliyorum.
Hayırlı olsun diyelim. Teşekkür ederiz hocam. Mübarek olsun inşallah.
İnşallah hocam.
Ee, Mehmet hocamız Simya Koleji ve Olimpiyat Eğitim Kurumları'nın rehberlik koordinatörü. Sayın hocam, bugünkü canlı yayınımızda L G S son virajı konuşacağız inşallah.
Evet hocam.
Özellikle öğrencilerimize gerek teknik anlamda, beraberinde yine moral ve motivasyon konusunda ve kalan süreçte öğrencilerin nasıl yine bu süreci değerlendirmeleriyle ilgili inşallah sizinle bir sohbet, bir söyleşi gerçekleştireceğiz.
Evet.
Temennimiz o ki güzel bir sohbet olsun.
İnşallah hocam.
Şimdiden ağzınıza sağlık diliyoruz.
İnşallah. Eyvallah. Eyvallah hocam. Teşekkür ederim.
Hocam şöyle bir soruyla başlayalım isterseniz.
Buyurun.
Malumunuz tabii kovid on dokuz bu süreç hemen hemen herkesi ve tüm dünyayı etkiledi fazlasıyla hem de. Ee, tabii insanları dünyayı değiştirirken L G S sınav sisteminde de bazı değişikliklere neden oldu. Bu tür değişikliklerin gerek öğrenciler üzerinde beraberinde bu süreçte ne tür olumlu ya da olumsuz etkileri oldu? Bununla ilgili biraz da sizinle sohbet edelim inşallah.
Evet. Ee, tekrar herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Ee, Kadir Gecesi'nin tekrar hayırlar getirmesini diliyorum Cenab-ı Allah'tan. Ee, şimdi malumunuz Yasin, Yasin Hocam e, bu süreç Türkiye'yi, tüm dünyayı etkisi altına aldı Covid on dokuz.
Teşekkür ederiz hocam.
E, Covid on dokuzun, e, Covid on dokuzun başlamasından e, itibaren hemen ülkemizde e, okulların tatil edilmesine karar verildi.
Kesinlikle.
E, en sağlıklı kararlardan bir tanesiydi. E, çünkü salgının önüne geçmek e, adına iyi bir adımdı.
Evet.
Tabii ki e, bu süreçte e, okulların kapatılmasıyla beraber yaklaşık iki aydır öğrencilerimiz e, yüz yüze eğitimden uzak kaldılar. E, özellikle e, L G S sürecinde ve üniversitenin Y K S e, sınavına hazırlanan öğrencilerimiz bu süreçten en fazla etkilenen e, grup haline gelmiş oldu.
Kesin.
E, tabii L G S sürecindeki öğrencilerimiz bu, bu süreçten etkilenirken e, devletin de yapmış olduğu bazı hamleler e, söz konusu oldu. Yani Covid'in getirmiş olduğu olumsuzluklardan öğrencilerin en az zararla e, çıkması adına e, bazı hamleler gerçekleştirildi.
Evet.
Bu hamlelerden bir tanesi ve en önemlilerden bir tanesi diyeyim, e, öğrencilerimizin birinci dönem konularından sorumlu olmuş olması e, en büyük adımdı bence.
Evet hocam, kesinlikle.
Çünkü Mart ayının on beş on altısından itibaren bir tatil süreci oldu ve öğrencilerimiz bir nevi ikinci dönem konularını görmemiş oldular. Ne kadar uzaktan eğitimle hamleler yapılıp bu telafi kapsamında bir şeyler yapılmak istense de tabii ki yüz yüze eğitimin yerini almıyor biliyorsunuz. Şimdi bu anlamda tabii ki birinci dönem konularından sorulmuş olması öğrencilerimiz de birinci dönem konularını da gördükleri için onların biraz daha yükünün hafiflediğini düşünüyorum.
Evet.
Bu bence güzel bir adımdı. Yani bunu neden?
Yani dezavantaj gibi görünse de aslında çocuklar üzerindeki avantajlarında daha fazlasını bahsedebiliriz şu an.
Kesinlikle. Şimdi e, bu Covid'in e, pozitif yanlarını görmemiz lazım hocam. Yani bu sürecin daha doğrusu pozitif yanlarını görmemiz lazım.
Evet.
Aksi durumda tabii ki e, birazdan belki bahsedeceğiz. Çocuklar üzerinde ciddi olumsuz etkiler söz konusu oldu. Veliler üzerinde ciddi olumsuz etkiler söz konusu oldu.
Evet.
E, biz e, artı yanlarını görmeye çalışarak e, bu süreçten en az zararla nasıl çıkabiliriz'i e, konuşmak istiyoruz. İşte bu süreçte e, bakanlığın vermiş olduğu kararla beraber e, birinci dönemle ilgili e, konuların çıkıyor olmuş olması büyük bir e, adım oldu diye düşünüyorum.
Evet. Evet.
Bununla beraber değerli hocam yine öğrencilerin kendi okullarında sınava giriyor olması, işte en son kararla çocukların kendi okullarında sınava, L G S sınavına girecek olması da yine büyük bir avantaj. Neden? Çünkü genel itibariyle sınava farklı bir ortamda giren öğrenciler o ortama alışma evresinde de, yani sınavın başladığı o esnada ortama alışmada da sıkıntı yaşarlarken bu süreçte öğrencilerin kendi okullarında sınava girmesi fiziksel olarak da yabancı olmadıkları bir ortamda sınava girmelerinden dolayı biraz daha kendilerini rahat hissedeceklerdi. Yani artı yanlarından bir tanesi de bu. Başka bir artı yan hocam, daha önce öğrenciler giriş belgelerini vesaire okullardan temin etmeye çalışıyorlardı. Kimi işte giriş belgesini evde unuturdu vesaire, sınava bu yüzden giremeyen öğrencilerimiz de söz konusuydu. Ancak baktığımız zaman giriş belgeleri okul yönetimleri tarafından çocuklar geldiğinde masalarında hazır bekletilecek. Yani bu anlamda da giriş ve evet tabii ya en azından böyle bir sebeple öğrencilerimiz işte ben sınava katılamadım gibi bir problemle karşı karşıya kalmayacaklar.
Bu çok büyük bir avantaj sağlıyor çocuklar için.
Bu da büyük bir avantaj hocam.
Kesinlikle.
E, tabii bununla beraber e, yedi Haziran'da yapılacaktı sınav biliyorsunuz. E, yedi Haziran'da yapılacak olan sınavın yirmi Haziran'a e, ertelenmesi de yine on üç günlük orada bir süre söz konusu oldu. Öğrencilerimizin bu süreçte de e, yine e, tabii ki e, belli bir süre daha ders çalışmaya, deneme çözmeye e, vakit ayıracaklarını görmekteyiz. Bunlar da artı yanları. Tabii ki e, eksi yanları da oldu hocam. Yani çocuklar okuldan uzaklaştı. E, evde sabahtan akşama kadar e, kapalı ortamda kalmak zorunda kaldılar. E, bu da öğrenciler için e, dezavantajlara sebebiyet verdi.
Evet.
Kimi öğrenci boşlamaya e, meyil etmeye başladı. E, bunlar da tabii olumsuz yanları. Hatta bazı velilerimiz ya hocam işte çocuklar eskiden okula gidip geliyorlardı, gayet düzenli çalışırlarken e, bu süreçten sonra düzenleri bozuldu. İşte ev ortamında e, bu çocuklar e, aynı havayı yakalayamadılar gibi e, problemlerle de karşı karşıya kaldılar tabii ki.
Evet. Aslında özellikle öğrencilerin dediğiniz gibi okul ortamından uzaklaşması ve bir nevi evlere çekilmesi çocuklar üzerinde maalesef bir dezavantaj oluşturacağı gibi biz de o dezavantajı nispeten biraz daha avantaja çevirmeye çalıştık aslında.
Evet. Evet.
Öğrencilere bu süreçte neler yaptık mesela? Öğrencileri şöyle ifade edeyim. Sanki okuldaymış gibi plan ve programlarını devam ettirmeye çalıştık. Tabii ara, tatile girdiğimiz gibi öncelikle yaptığımız ilk işlerden bir tanesi her öğrencinin kendi O B S sistemi üzerinde, örnek veriyorum, yine kendi şifreleriyle online derslere katılmaları.
Evet.
Online dersleri başlattıktan sonra biz çocuklara kendi evlerinde denemeler de götürdük.
Evet.
Sağ olsun bizim L G S koordinatörümüz Faruk Hoca da bu konuda bize çok yardımcı oldu. Evlerine kadar denemelere götürdük.
Emeklerine sağlık.
Çocuklar aynı anda evde denemeye girdiler. Onların sınav sonuçlarını Faruk Hocamız yine değerlendirip kendileriyle paylaştı, bizimle paylaştı sağ olsun. Bu konuda kendisine de fazlasıyla teşekkür ediyoruz. Yine bunun yanı sıra biz yüz yüze eğitimi de başlattık.
Eyvallah.
Hafta sonu hariç hemen hemen hafta içi her gün biz e, derslerimizi de gerçekleştirdik. Ne kadar belki okul ortamı gibi olmasa da çocuklar öğretmenleriyle yüz yüze yine gelip orada beraberinde ders dinleme imkanı, soru sorma imkanına sahip oldular.
Evet.
Özellikle sekizinci sınıflarda birinci dönem konularından çocuklar sorumlu olduğu için hem birinci dönem konularının tekrarını hem de beraberinde soru çözümleri de gerçekleştirdik biz. Bu anlamda çocukların o imkanlardan uzak kalmaması için çaba sarf ettik.
Evet.
Soru çözüm grupları attık. Öğrenciler tüm soruların çözme imkanına sahip oldular bu süreçte. Online sınavlar yaptık. Online denemeleri de yine çocuklar kendi e, O B S sistemi üzerinden kendi şifreleriyle yine sınava girerek orada sınav sonuçlarını da aynı anda yine görebilme imkanına sahip oldular. Bu hafta içerisinde e, yine e, yeni sınav sistemine uygun şekilde elimize e, gelecek olan, e, yetişecek olan denemeleri de inşallah kısmet olursa kendilerine yine dağıtacağız.
Evet.
Yani biz çocukların e, belki evdeler ama yine de okul ortamındaki gibi beraberinde e, bu imkanlara sahip olmak e, şartıyla devam ettirmeye çalıştık. Bu anlamda bir sıkıntı yaşamadık diye düşünüyorum.
Evet.
Ee, Sayın Hocam, emeklerinize sağlık hepinizin. Şimdi şunu, şunu, şunu izah etmek istiyorum.
Biz teşekkür ederiz hocam. Evet.
Ee, gerçekten imkanlardan bahsettiniz ve e, kurum olarak sunduğumuz imkanları izah ettiniz.
Evet.
E, hocam e, gerçekten bu işte e, imkanları en iyi şekilde kullanabilmek söz konusu.
Evet.
Bütün bu anlattıklarımız e, elinde olmayan öğrenciler de var.
Evet.
Yani özellikle e, burada kendi öğrencilerimiz ve bu söylediğiniz imkanlara çok rahat bir şekilde ulaşan öğrencilere seslenmek istiyorum.
Evet.
E, bunlar gerçek manada şu anda bir öğrencinin e, elinde olması gereken büyük imkanlar. Değerlendirebilirsek gerçekten, gerçekten değerlendirebilirsek bu işte en iyi şekilde verim elde edebileceğimiz imkanlar.
Kesinlikle hocam, kesinlikle.
E, tabii ki bu işte e, imkanları kullanabilmek söz konusu hocam. Yoksa e, bu imkanlar elinde olmadığı halde çok ciddi başarılar elde eden insanlar yok mu? Var tabii ki.
Çok fazlasıyla, örnekleri fazlasıyla var.
Yani görmüyor muyuz? Aynen. E, şu anda mesela L G S sınav sürecine hazırlanıp da her sene karşımıza çıkıyor. İşte e, ailesiyle beraber çobanlık yaparak başarı elde edenler mi dersiniz? Kağıt toplayarak ailesini bir yandan geçindirmeye çalışıp bir yandan fen lisesine hazırlanıp başarı elde eden e, insanlar mı dersiniz, öğrenciler mi dersiniz? Şimdi imkan dediğimiz zaman özellikle e, imkansızlıklardan imkan üreten e, gençleri de görebilmek lazım hocam.
Evet, kesinlikle.
E, şimdi e, bizim öğrencilerin e, gerçekten çok dikkat etmesi gereken, özellikle bu imkanların elinde olduğu öğrencilerin dikkat etmesi gerekenler bu e, şeyde bilinçli hareket etmesi lazım. E, aksi durumda e, bunları değerlendirmediğimiz zaman bir anlam ifade etmiyor. Birkaç, iki gün önceydi sanırım. Yine Milli Eğitim Bakanlığı tarafı, Milli Eğitim Bakanlığı bizzat kendisini aradığı bir kız öğrenci e, hayvan güderken bir yandan, bir yandan da işte E B A'dan derslere e, katılmaya çalışarak e, hazırlanan öğrenciler.
Evet.
E, yani bu şekilde başarılı.
Kesinlikle çok büyük bir başarı.
Aynen. Yani bundan yıllar önce, yani iki bin sekiz yılında işte Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi kazanmış olan e, bir öğrencinin hayat hikayesini okuduğumuz zaman e, o öğrenci de yine Fen Lisesi'ne yerleşme evresinde ailesine yardım edip çobanlık yapan, bir kolu olmadığı halde başarı gösteren bir öğrenciydi. Yine birkaç yıl önce Ankara'da kağıt toplayan birkaç tane Urfalı genç aynı zamanda işte o kağıt toplama evresinde özellikle özel okul ve dershanelerin bulunduğu yerlerde kağıt toplarlarken bu öğrenciler oradaki kağıtlardan testleri, yaprak testleri, işe yarayacakları toplayıp kendilerine ayırıyorlarmış. Ve o şekilde L G S'ye hazırlanan bu gençler daha sonra işte gelip L G S'ye girip Urfa Fen Lisesi'ne yerleşen gençlerdi. Yani bu anlamda e, imkanları gerçekten çok düzenli e, kullanmak lazım hocam.
Evet.
E, Bu öğrencilere baktığımız zaman E, başarı nasıl geliyor? Azimle geliyor. Başarı nasıl geliyor?
Evet.
İnançla geliyor. E, bu inanca sahip olmak e, gerekli diye düşünüyorum. E,
Yani ne kadar zahmet olsa bir o kadar da rahmet oluyor. Dediğiniz gibi yine ne kadar ekmek ve yemek meselesi gibi biraz da.
kesinlikle hocam. O, aynen öyle, aynen öyle.
Evet.
Yani bedava yemek yok hocam. Yani bu, bu tabii öğrencilerimizin özellikle e, L G S sürecindeki e, değerli öğrencilerimizin e, sene başından şu ana kadar göstermiş oldukları emeği boşa harcamamaları gerekiyor hocam.
Mümkün değil kesinlikle. Evet.
Çünkü e, bu bir süreç.
Kesin.
Bu sürecin tamamını en iyi şekilde değerlendirenler hep başarılı olmuştur. Hep buna inanıyoruz. E, yani biz bu, bu işi bir e, atletizm şampiyonası olarak düşünelim.
Evet.
E, biz koştuk, koşuyoruz. İşte çok iyi geldik. E, dönemin sonuna doğru ilerledik. Yarış bitmek üzere artık. E, ipi göğüsleyeceğiz. Bu iş bitecek. İşte bu son sürece yaklaştık artık. E yok ben bırakayım. Olmaz. Sonuna kadar ipi göğüsleyeceğiz.
Olmaz.
Elimizden geleni yapacağız. İmkanları en iyi şekilde değerlendireceğiz. Ve o L G S ipini göğüsleyip iyi bir fen lisesine yerleşeceğiz inşallah.
İnşallah. Temennimiz o.
Evet.
Hocam inşallah.
İnşallah hocam.
Tabii malumunuz son bir haftadır havalar çok ısındı. Ee, Güneydoğu'da özellikle Urfa'da biz bunu daha fazlasıyla hissediyoruz.
Evet, evet. Evet.
Peki havaların ısınmasının öğrenciler üzerinde mesela ne tür etkileri olur? Yani bu etkileri ne kadar azaltabilirler? Ya da azaltmak için o çocuklara ne tür tavsiyelerde bulunursunuz hocam?
Şimdi değerli hocam, tabii ki özellikle bu bölgede, Güneydoğu Anadolu bölgesinde, Şanlıurfa'mızda havalar çok erken ısınmaya ve ciddi artışlar söz konusu oluyor hava sıcaklığında.
Evet. Kesinlikle.
Tabii ki öğrencilerin ders çalışmalarına da bu e, olumsuz etkiler yaratmaktadır. E, tabii bu etkileri göz önünde bulundurduğumuz zaman işte ben ders çalışamıyorum, hava çok ısındı, şu oldu, bu oldu ya da evdeyim, kapalı bir ortam, ne yapayım?
Bu tür bahaneleri fazlasıyla söylüyorlar.
Asla, asla, asla her, herkesi uyarıyorum buradan, bahane yok.
Evet.
Ee, biz ne diyoruz? Günün en güzel zamanını değerlendireceğiz. Ee, Urfa'da da günün en güzel zamanı, en serin zamanları sabah saatleri ve akşam saatlerini en iyi şekilde değerlendireceğiz. Belki günün ortasında, öğle vakitlerinde ders çalışma imkanımız söz konusu olmayacak.
Evet.
O halde biz sabahlarımıza kıyacağız, uykumuza kıyacağız. Sabah erken kalkacağız. Erken kalkıp güzel bir şekilde tabii Ramazan ayından sonra diyeyim kahvaltılarımızı yapacağız. Ramazan ayında da yine kalkacağız.
İnşallah.
Sabah saatlerinde güzel bir şekilde der, serinlikte ders çalışacağız. Daha sonra öğle arasında dinleneceğiz. E, şu oruç evresinde belki uyuyacağız, dinleneceğiz ama akşam iftardan sonra yine zaman ayıracağız bu işe.
Çalışabilecek bol bol zamanları var aslında çocukların dediğiniz gibi.
Kesinlikle. Hocam şöyle izah edeyim. Bakın sabah sabah bir öğrenci kalkıp saat sekiz buçukta dokuzda başlarsa on bir buçuk on ikiye kadar çok rahat bir şekilde iki üç saat çalışabilir. Bununla beraber Akşam saatlerini düşünelim hocam.
Evet.
Akşam iftardan sonra da iki saat çalışırsa bu öğrencim eder sana dört saat beş saat çok rahat çalışırlar.
Yani programı fazlasıyla domine etmiş olur.
Yani bahane yok. Bahane yok hocam.
Kesinlikle.
Zaten hocam, zaten dört saat beş saat verimli geçiren bir öğrenci e, gerçekten bu süreci güzel bir şekilde atlatacaktır hocam. Yani hava sıcaklığını asla bahane etmiyoruz.
Evet.
Evde olmayı asla bahane etmiyoruz. E, tabii ki bu süreci, süreçte herkes etkileniyor. Sadece şu anda bizi izleyen öğrenciler değil, herkes etkileniyor hocam.
Evet.
Bahanelerin arkasına sığınmıyoruz.
Evet.
Yani bu anlamda evet.
Yani bu süreçte bu süreçte bırakmayan öğrenci aslında ipi göğüsleyecek ve hedefe ulaşacak, sonuca ulaşacak.
Aynen öyle.
Yoksa bu bahanenin arkasına sığınarak biz e, şu ana kadar vermiş olduğumuz emekleri de bir nevi harcamış oluruz aslında.
Aynen öyle. Kesinlikle hocam, emek olmadan yemek olmaz.
Evet.
Ya bu süreçte en, engelleri aşacağız.
Kesinlikle.
Eğer Urfa'da şu anda sıcaklar bizim için bir engelse, ondan sonra bu süreçte Covid on dokuz bizim için bir engelse, biz bu engeli aşmak için elimizden geleni yapacağız.
Evet. Evet.
Başka çaresi yok.
Evet.
Yani hep şunu diyoruz, alın teri, tabii emek diyoruz.
Aşa, aşacak kabiliyetimiz de var. Kesinlikle.
E, Ne kadar çok alın teriniz varsa hocam o kadar karşılık alırsınız. Bu böyledir.
Evet.
Eyvallah.
Kesinlikle. Peki hocam bir ayımız kaldı. Bugün itibariyle bugün on dokuz Mayıs, e, sınav yirmi Haziran'da bir ayımız kaldı.
Evet. Evet.
Bu bir aylık süreçte öğrenciler nasıl ders çalışmalı?
Hı hı.
Yani nelere dikkat etmeli?
Evet.
Örnek veriyorum, bazı çocuklarda belki şöyle sorular geliyor. Acaba deneme mi çözsem sadece?
Hı.
Veyahut da konu mu çalışsam şeklinde sorularla da karşılaşıyoruz.
Hı hı.
Bu anlamda burada biraz da izah edip çocukları bu konuda yine e, bir nevi bilgilendirebilir miyiz Seza?
Evet. Eyvallah hocam, teşekkür ederim.
Eyvallah.
Ee, her, herhalde bu programın kilit sorusu bu. E, çünkü öğrenciler genel itibariyle bu tarz e, şeyler isterler.
Evet.
E, işte tavsiyeler.
Akıllardaki en büyük soru işaretleri de belki bir tanesi kesinlikle.
Tabii. Tavsiyeler isterler. Şimdi bu işte çözüm belli. E, Yasin hocam, son bir aylık süreye girdik.
Evet.
Kısa bir süre değil. Gerçekten değerlendirildiği zaman çok güzel bir süre. Tabii ki senenin başından itibaren düzenli çalışan öğrenci için güzel. Yani yat, yatmış olan, işte gün, yıl boyunca e, derse çok fazla zaman ayırmamış olan öğrenci için bir ay çok çabuk geçer.
Evet, kesinlikle.
Ama düzenli çalışmış, çalışmış olan bir öğrenci zaten bilgi birikimine sahiptir. O halde ne yapacağız?
Kesinlikle.
Ne yapacağız? Hocam bu bir aylık süre zarfında dediğim saatleri günde ortalama beş saat altı saate çıkarmak şartıyla günümüzü değerlendireceğiz, programımızı yapacağız. Programı yaptıktan sonra değerli hocam biz e, denemelere giriyoruz. Biraz önce bahsettiğiniz gibi online de, online deneme yapıyoruz.
Evet, kesinlikle.
İşte eve deneme gönderiyoruz. Denemeyi evde aynı saatte yapıyorlar, değil mi? Dene, deneme bizim neyimiz?
Evet, ke-
Ben öğrenciye diyorum ki abi deneme senin aynandır diyorum. Aynada nasıl bakıp saçına başını düzel, saçını başını düzeltiyorsan denemeye de bakarsın, deneme sonucunu analiz edersin ve kendini düzeltirsin.
evet.
İşte o zaman deneme anlam kazanır. Yoksa deneme çözmenin hiçbir anlamı yoktur hocam.
Deneme çözersiniz, analizinizi yaparsınız. Orada size şu mesajı verir. Der ki e, Ahmet, senin matematikte şu konuda eksiğin var. Fende şu konuda eksiğin var. Sosyalde şu, İngilizce şu, din kültürü şu, Türkçe şu. Eksik konularını sana anlatır. Nerede hataların varsa onu sana gösterir. Ayna görevini yapar.
Evet.
İşte ondan sonra hocam bize göre görevler düşer. Bu görevler nelerdir? Biz e, günümüzün özellikle bu son bir ayın iki haftasına yakın hocam e, konu eksiklerimizi tamamlayarak, konularımızı tekrar tekrar çalışarak e, eksiklerimizi tamamlamak durumundayız. E, bazı öğrenciler şuna gidiyor, bir hata olduğunu düşünüyorum ki yıllardır bu işin içerisindeyiz. Bu bize hata olduğunu gösterdi. E, sadece deneme çözerek netlerini arttırmaya çalışan bir öğrenci profilimiz var hocam. Sadece deneme çözerek net artmaz. Yani biz deneme çöz...
Ha, konu eksiği varsa, öğrencinin konu eksiği varsa o konu eksiğini tamamlamadan deneme çözmesi kendisine ekstra bir katkı sağlamayacak. Bu net bir şekilde görünüyor zaten.
Hocam, hocam bas, basit bir şey söyleyeyim. Ya şimdi siz Türkçe'de eğer ses bilgisini bilmiyorsanız, ses bilgisinde elli tane soru da çözseniz, yüz tane soru da çözseniz bir anlam ifade etmeyecek.
Evet. Bir anlam ifade etmez.
Yani biz o halde ne yapacağız?
Kesinlikle.
Konu eksiklerimizi tamamlayacağız. Konumuzu tamamladıktan sonra denemeye döneceğiz. O halde bu kalan bir ayın iki haftasını ağırlıkta konu eksiklerimizi tespit edip tamamlamayla geçireceğiz.
Evet.
Da, tabii bu süreçte iki günde bir, üç günde bir deneme çözülebilir. E, konu eksiği olduğunu düşünmediğimiz derslerde branş denemesi dediğimiz denemelerden çözebiliriz. Ama konularımıza dikkat edeceğiz. E, daha sonraki iki haftada da zaten seri deneme dediğimiz hafta başlar. Son iki haftada da öğrenci özellikle son bir haftayı her gün deneme, ondan önceki bir haftada bir gün deneme, bir gün konu tekrarı şeklinde de yapabiliriz. Hatta biz şunu diyoruz, e, hocam son haftada her gün deneme çözerken bile öğrenci takıldığı noktada e, dönüp şeye bakmayacak mı? Eksiklerine bakmayacak mı? Tabii ki bakacak. Bu anlamda deneme çözdüğümüz gün dahi, seri denemelere başladığımız gün dahi biz ne yapacağız?
Mutlaka bakacak.
Kesinlikle bu işi boşlamayacağız. Konu eksiklerimizi tamamlayacağız ve bu konu eksikleri sayesinde, konu eksiklerini tamamlama sayesinde netimizi artıracağız. Yani ne kadar çok eksik yanlarınızı tamamlarsanız denemelerde o pozitife dönüşür. Takdir ederseniz.
İnşallah.
Yani bu anlamda son bir ayı, son bir ayı biz e, ilk iki haftayı ağırlıkta konu tekrarı, sonraki iki haftayı da deneme ağırlıkta ama ince noktalara değinmek şartıyla.
Yani temennimiz
Ve şunu söyleyeyim değerli hocam, tabii şunu da izah edeyim.
şartıyla.
E, değerli hocam, e, en iyi bildiğimizi zannettiğimiz derste dahi lütfen e, öğrencilerimizin e, çalışmasını tavsiye ediyorum. Yani ben bu konuyu biliyorum, e, bu konuda soru çözmeme gerek yok. İşte ben bu konuyu yalayıp yuttum da şu oldu da bu oldu. Asla böyle bir şeye girmiyoruz. E, aşırı özgüven başarısızlık getirir.
Kesinlikle aşırı özgüvene girmiyoruz.
Kesinlikle hocam. Teşekkür ederiz.
Bu süreci en iyi şekilde değerlendiriyoruz.
Evet.
Tabii son bir ay diyoruz hocam. Şuraya da dikkat edelim. Sadece bu işte ders çalışmak, günü programlamak, konu eksikliklerini tamamlamak değil. Aynı zamanda öğrencilerimizin bir insan olduğunu unutmayalım. Bunların düzenli düzenli uyuma, uykularını alabilme, düzenli beslenme boyutuyla da dikkat etmesi gerekiyor.
Evet.
Özellikle bu süreçte öğrencinin bu anlamda da kendini düzenli bir hayat içerisinde koyması lazım ki başarı daha da artsın. Bu başarının gelmesi bu, bu, buna bağlı ve motivasyon en önemli kaynağımız bu hocam.
İnşallah hocam.
Kendimize inanacağız. Başarılı olduğumuz yanları aynen başarılı olduğumuz yanları göreceğiz.
İnşallah temennimiz o.
E, artılarımızı göreceğiz ve e, Allah'ın izniyle bu işin sonunda e, ipi göğüsleyeceğiz.
Sonuca ulaşacağız inşallah. Yani bu süreçte ne kadar öğrenciler, az önce de zaten sohbetini yaptık, ne kadar üzerinde dursa, plan ve programlı çalışsa, belki bırakanlar var ama tam tersi daha fazla gayret ve çaba yine üzerine koyarak şu ana kadar yapmış olduğu e, veyahut da vermiş olduğu tüm emeklerin karşılığını belki bu son bir aylık süreçte daha fazlasını üzerine koyarak alacak inşallah.
İnşallah, inşallah hocam. Evet.
Yani bırakmak yok kesinlikle.
Kesinlikle.
Tam tersi daha fazlasını, daha fazlasını.
Yok hocam yok. Sonuna kadar devam. Tam tam gaz devam. Tam gaz devam.
İnşallah. Temennimiz o. Peki hocam genelde öğrencilere tavsiyelerde bulunduk.
İnşallah hocam. İnşallah.
Nasıl e, davranmaları gerekiyor bu süreçte? Neye dikkat etmeleri gerektiğinden bahsettik. Biraz teknik bilgileri verdik kendilerine. Peki velilerimiz ne yapmalı bu süreçte? Mesela onların üzerine düşen görevler nelerdir? Sonuçta e, sürekli evdeler belki genel itibariyle.
Evet, evet.
Onlara da bu anlamda daha fazla görev düşüyor.
Hocam,
Öyle ifade edelim.
tabii bazı velilerimiz şunu diyordu daha önce. Ya hoca biz okula gönderdik, öğretmenler ilgilensin falan derlerdi.
Evet.
Şimdi biz eve gönderdik, veli ilgilenecek diyemiyoruz biz de.
Evet.
Ee, biz de ilgileneceğiz.
<laughs>
Biz ilgimizi biraz önce bahsetti, bahsettiğiniz şekilde online denemelerle, her şeyle yapıyoruz.
Kesinlikle. Yapmış olduğumuz çalışmalar itibariyle.
Yapıcı, yapmaya devam edeceğiz sonuna kadar.
Evet.
E, velilerimiz de bugüne kadar gerçekten ilgili çok fazla velimiz var. Öğrencisinin yanında olan çok fazla velimiz var. Tabii ki onlar bizim çocuklarımız, geleceğimiz. Biz e, onları asla ve asla yalnız bırakmamamız gerekiyor. E, hocam bu süreçte velilerimize çok güzel işler düşüyor. Tabii ki bu süreçte e, özellikle Covid ile beraber çocuklar evde de kalınca e, bu e, velilerimizin sorumluluğu e, daha da artmış durumda.
Evet.
E, tabii bu son bir aylık süre zarfında öncelikle e, tersten gidelim isterseniz. E, beslenme e, şeyden bahsettik, uyku düzeninden bahsettik.
Hı.
Burada tabii velilerimiz bunlara çok dikkat etmesi gerekiyor.
Evet.
E, öğrencinin en azından bu anlamda e, kendisini daha iyi hissetmesi adına çocuğunun daha düzenli uyuması, daha düzenli beslenmesini sağlayabilmeli. Bununla beraber moral motivasyon anlamında çocuğun yanında olduğunu olduğumuzu hissettirmemiz gerekiyor.
Hissettirmeli sürekli, göstermeli bunu.
Aynen hocam.
Evet.
Hocam e, bu çocuklar e, iyi de yapsa, kötü de yapsa, e, sınavda tabii ki onu söylüyorum.
Evet.
Bu onların e, bilgi birikimiyle alakalı olan bir durumdur.
Evet.
Kişilikleriyle alakalı değildir. Yani bu anlamda biz e, çocuklarımızın her zaman yanında olmalıyız. Onlar bizim çocuklarımız, onlar bizim geleceğimiz, onlar bizim aynamız aslında. Yani bu çocuklarda bir problem varsa biz veliler olarak elimizin taşın altına koymamız gerektiğini bilmemiz lazım.
Evet.
Hepimiz elimizden geleni yaparsak bu çocukların başarısız olması, e, yani başarısız olamazlar.
Evet.
Böyle bir şey yok. Ha tabii ki her öğrencinin yapısı bir değildir. Her her öğrenci tıp fakültesi kazanamayacak ya da işte L G S'de her öğrenci fen, fen lisesi kazanamayacak.
Evet.
Ama biz ne yapacağız? E, bu öğrencilerimizin yanında olacağız. E, ne olursa olsun iyi günde kötü günde bu çocuklarımızın yanında olduğumuzu hissettireceğiz.
Göstermeliyiz, hissettirmeliyiz.
E, tabii ki hocam e, ona yeri geldiğinde sarılıp ben sana güveniyorum, ben sana inanıyorum.
Evet.
Bu sürecin sonuna kadar ben senin yanındayım.
Senin yanındayım, destekçinim demesi lazım.
E, Tabii se- seni sevi tabii seni seviyoruz. Sen biz için bizim için kıymetlisin, değerlisin.
Evet.
Ee, bunu kesinlikle çocuklarımıza göstermemiz lazım. Onlara hissettirmemiz lazım. Yani dille değil, gerçekten hissettirmemiz gerekiyor.
Evet.
Ee, tabii ki çocuklarımız da bu güveni aldıktan sonra daha çok yüklenecekler.
Tabii.
Ee, tabii e, çocuklarımıza hocam şunu da söylememiz lazım. Veli olarak e, dedim ya ayna görevi de bulunabiliriz.
Evet.
E, yani çocuğun eksiği varsa o eksiği de muhakkak e, kendisine belirtmemiz, dersler anlamında söylüyorum, çalışma anlamında söylüyorum.
Evet. Uygun bir dille ifade edilir şekliyle.
Tabii ki kırmadan, incitmeden e, oğlum ya da kızım bak sen aynen
Çünkü hassas bir dönem artık. Yani son bir ay çok hassas bir dönem.
aynen e, işte deneme çözdüyse ya da bugün e, ders çalıştıysa günün sonunda hadi gel bakalım bugün neler öğrendin, ne yaptın, hangi eksiğini tamamladın, bu konuda benim sana yardımcı olabileceğim bir şey var mı?
Evet.
E, bu anlamda da çocuğun yanında olduğumuzu hissettirelim.
Evet.
E, benim velim benim yanımda her konuda. Bu ona özgüven verecektir. Ve inşallah bu sonu, bu işin sonunda hepimiz e,
Daha fazla moral ve daha fazla motive edecektir. Bu çocuklar başarılı olsa da bizim çocuklarımız, başarısız olsa velev ki diyelim bizim çocuklarımız, ama zaten biz onlardan başarı bekliyoruz.
aynen öyle hocam. Kesinlikle.
Hedefimiz bu Allah'ın izniyle.
Kesinlikle. İnşallah, inşallah hocam, inşallah. Genel durum bu.
Teşekkür ettik Mehmet Hocam. Kıymetli zamanınızı ayırdınız bize.
Ben teşekkür ederim hocam.
Ee, değerli yine e, düşünceleriniz için, tavsiyeleriniz için biz fazlasıyla teşekkür ediyoruz.
Eyvallah, eyvallah hocam. Eyvallah, eyvallah. Ben teşekkür ederim hocam.
Ee, bizi takip eden gerek e, velilerimiz, e, gerek öğrencilerimiz, beraberinde değerli takipçilerimiz, dostlarımıza da e, onlar da bizim yayınımıza katıldığı için onlara da teşekkür ediyoruz. Yine bu süreçte bizim yanımızda olan fazlasıyla gerek e, mentörlükte, gerek rehberlikte, gerek yine uzaktan eğitimle öğrencilere ders anlatan kıymetli öğretmenlerimize fazlasıyla teşekkür etmek istiyorum hocam.
Evet.
E, tekrar hayırlı kandiller diliyoruz inşallah.
Eyvallah hocam. Eyvallah, teşekkür ederim.
Eyvallah.
Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.
Herkesin hayırlı akşamlar diliyoruz.
Bu süreçte öğrenci, öğrencilerimize başarılar diliyorum. Ee, şimdiden herkesin bayramını kutluyorum.
Teşekkür ederiz hocam.
Ee, İnşallah, inşallah güzel günler görürüz.
Hayırlı bayramlar da diliyoruz inşallah.
Hayırlı akşamlar diliyorum hocam herkese.
İnşallah temennimiz o. Allah'a emanet hocam.
Sağ olun.
Teşekkürler tekrardan.
Hayırlı akşamlar.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
İyi akşamlar. Sağ olun.
Sağ olun hocam. İyi akşamlar.